Gel.
Şehzadem,
Mihrimah.
bu mektup az evvel Konya'dan geldi. Selim'in sancağından.
Yoksa Selim?
Selim gayet iyi. Hatta o kadar iyi ki hiç hasta bile olmamış.
Ne demek bu?
Validem Konya'ya gitmemiş abi. Selim'in olan bitenden haberi bile yok.
Sen neler söylüyorsun Mihrimah? Nasıl olur bu?
Ben de bunu sual etmeye geldim. Validem nerede şehzadem? Validem nerede?
Derhal bu meseleyi tetkik edeceğim Mihrimah. Belki de bu mektup sahtedir.
Kim niye böyle bir şey yapsın ki? Belli ki valideme tuzak kurulmuş.
Bir hata olmalı mutlaka. Kimin haddine düşmüş şehzade anasına tuzak kurmak?
Eğer doğruysa validem günlerdir kayıp. Nerede, başına ne iş geldi bilmiyoruz. Yaşıyor mu onu bile bilmiyoruz. Allah'ım sen koru.
Sen dairene dön hemen.
Hünkârımız dönmek üzere. Eğer validem sağ salim bulunmazsa gazabından hiç kimse kurtulamaz. Hiç kimse.
Gel.
Mustafa, ne oluyor burada? Ne bu haliniz?
Hürrem Sultan kayıp validem. Selim Konya'ya hiç gelmediğini söylemiş.
Nasıl olur? Neredeymiş peki?
Biz de bunu merak ediyoruz sultanım. Valideme bunu kim yaptıysa mutlaka hesabını verecek.
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Onca vakit nerede? Nerede kalır sultanımız?
Dilim varmıyor lakin.
Hayır. Bu mümkün değil. Validem yaşıyor. Sadece bize ihtiyacı var. Onu bulmalıyız. Sümbül Ağa, güvendiğim bütün adamları hazırla. Biz de arayacağız.
Aramakla olmaz bu iş sultanım. Günler geçti üstünden.
Burada böyle eli kolu bağlı oturacak değilim.
Sultanımızın kimlerle husumet içinde olduğu malum. Biz sual dahi edemeyiz lakin siz konuşursanız belki bir şey olur. Hiç öyle bakma Afife Hatun'um. Sultanımız kaç defa ölümden döndü. Ne malum onların yapmadığı.
Öyle bile olsa hünkârımız bugün yarın gelecek. Kendileri icap edeni yaparlar.
Sümbül Ağa, nasıl böyle bir tuzağa düşersin? Bilhassa etrafımız düşmanlarla çevriliyken.
Sultanım, her türlü tedbiri almıştık. Tallahi nasıl oldu ben de anlamadım.
Abla, ne oldu, yoksa kötü bir haber mi geldi?
Yok bir şey Cihangir. Herkes iyi.
O halde neden bu kadar üzgünsün?
Mihrimah. Hadiseyi duydum. İnan bana çok üzüldüm. İnşallah...
Üzüldünüz demek. Lakin nedense ben üzüldüğünüze hiç inanamıyorum.
Ne demek şimdi bu?
Validemle aranızdaki düşmanlık herkesin malumu. Sonra Hatice Sultan, Mahidevran Sultan. Hünkârımızın yokluğunu fırsat bilip ona tuzak kurdunuz, öyle değil mi?
Laflarına dikkat et Mihrimah. Karşında kimin olduğunu unutma.
Asıl siz karşınızda kimin olduğunu unutmayın. Ben Sultan Süleyman'ın kızıyım. Validem nerede? Ona ne yaptınız?
Sen ne dediğinin farkında mısın? Beni neyle itham ediyorsun?
Yalan mı? Valideme düşman değil misiniz? Senelerdir ondan kurtulmak için elinizden geleni yapmadınız mı? Bilhassa Hatice Sultan. Defalarca onu öldürmeye çalıştı. Şimdi karşıma geçip hiçbir şeyden haberiniz yokmuş gibi davranmayın.
Mihrimah!
Ben de sizden bahsediyordum. Şah Sultanımız susuyor. Belki siz daha cesur olursunuz. Validem nerede? Ona ne yaptınız?
Sen ne cüretle beni sorgu sual ediyorsun? Sana hesap verecek değilim Mihrimah. Derhal sarayına dön.
Ben ne vakit gitmek istersem o vakit giderim. Bana kimse emir veremez. Validemin kılına dahi zarar gelirse sizden bilirim. Yemin ederim bu sarayı başınıza yıkarım.
Bu kadarı kafi Mihrimah. Daha fazla konuşma. Belli ki asabın bozulmuş. Sonradan pişman olacağın laflar söyleme.
Sultanım, asıl siz pişman olacaksınız. Hünkârımız dönmek üzere. 5 evladının anasına reva görülen bu hakareti affetmeyecek.